Evet arkadaşlar merhaba. Gün geçmiyor ki e, yeni bir dangalak ortaya çıkmasın. Birkaç arkadaş atmıştı falan. Bunları, e, bu tür şeyleri internette e, böyle bokun içinde gezer gibi her önünüze geleni izlemeyin diyorum. Bir sürü sofisti e, rezil ettik. Ne mal olduğunu ortaya çıkardık. Hala kalkıp artık felsefeye mi düşman bu, bu insanlar, yoksa fonlanıyorlar mı bazıları gibi emin olamıyorum, bilmiyorum ama ortada bir salaklık olduğu kesin. Ve bir de böyle bazı yeni yetme gençler var. Yani ergen tayfa. Bunlar da destekliyorlar böyle şeyleri. Yani hani aptallığın son sınırı olabilir belki. Hani, hani şaka gibi. Hani arkadaşlar bakın, bu ülkede bu ülkeyi sevmiyorsanız, bu ülkeden nefret ediyorsanız defolun gidin. Felsefeyi sevmiyorsanız, felsefeyle ilgilenmiyorsanız, beyniniz yetmiyorsa, çapınız yetmiyorsa yapmayın. Defolun gidin. Ama iftira atmak, üçkağıtçılık yapmak nedir? Yani şimdi bir tane adam hiç tanımıyorum. Sizinle beraber ilk defa izleyeceğim. İlk on dakikasını izledim. Hiçbir şey yok. O yüzden onuncu dakikadan falan başlatacağım. Şunu diyor. Sokrates değil aslında, Sokrat demek lazım falan diyor. Çok önemliymiş gibi. İşte Arapçası da Şukrat diyor sana. Sen çok gizli bir bilgi veriyormuş gibi. Bir de bunu saklanan gizli gerçekler. Şey, ne bileyim, felsefenin saklanan gerçekleri. Bir de seri meri yapacağım diyor. Yayını vereceğim hızlı hızlı. Ee, gerekli cevapları vereceğim, kapatacağım. Neyse hadi.
E, Atina'yı işgal ediyor. Atina'da e, bir e, çok güçlü bir yapı oluştuğu için e, direkt burayı tahakküm altına alamıyor. Site devlet mefhumu da çok güçlü. Dolayısıyla buradaki demokrasiyi ortadan kaldırarak burada bir oligarşik yapı tesis ediyor. İşte Sokrat bu oligarşik yapının işbirlikçisi oluyor. Tiranlar dönemi diye geçen, otuz tiran dönemi diye geçen bir dönem var.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hatta otuz tiran Sokrat'ı ölümle tehdit etmiştir. Şimdi bu arkadaş ya çok saf. Bir şey, ya şimdi bir şey demek istemiyorum ama bak ya beyin gitmiş tamamen erimiş ya da bilerek yapıyor bunu. Sokrat'ın otuz tiranla ne ilgisi var? Sen ne anlarsın Sokrat'tan, ne anlarsın Antik Yunan'dan? Necisin? İslamcı mı bu? Tam bir siyasal İslamcı tipi var. Değişik böyle bir şey bir tipi var yani.
Sokrat e, her devrin adamıdır.
Sokrat her devrin adamıdır. Kendi aynaya bakıyor şu an. Belli yani, çünkü bir gariplik var yani. Bir şeyler garip yani. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Neden bizim bu kadar ağlattığımızı bu insanları Bu Altayları, Cemreleri, ne bileyim işte şunları bunları bir sürü sofiste ağlattık. Dücaneleri, mücaneleri. Neden kuduz köpek gibi köpekleri saldırıyor biliyor musunuz? Çünkü bu Türkiye'de bu felsefe işi arka tarafta fonlanan vatan hainleri var arkadaşlar. Tamam. Bu vatan hainleri de bazılarını kullanıyor. Şimdi biz kalkıp böyle yaptığımız zaman saçma sapan böyle hani zor oyunu bozar, gerçek oyunu bozar, tamam mı? Şimdi gerçek bilgi, hakiki bilgi istiyorsan seve seve bir tane gerçek bilgi var. Senin küçük beynin öyle düşünmüyor diye öyle bir şey yok. Gel karşıma. Gel karşıma. Papağan gibi şakırdatırım seni yani. Ne biliyorsun da ne konuşuyorsun? Hani anladın mı? Ne bilirsin, ne anlarsın? Derdin ne? Derdin ne? Neyse izleyelim.
Demokrasi güçlüyken, Atina güçlüyken, Atina tarafında savaşırken bakıyor ki iş e, çığırından çıkıyor. Aşırı e, materyalist ve dünyevi zevkleri olan bir adamdır. Bunu
Aşırı materyalist ve dünyevi zevkleri olan bir adam. Yalan. Bakın yalan. Ya açıkça iftira. Yani böyle bir şey yok.
bir kere bir bilin. Aşırı tembel bir adamdır.
Aşırı tembel, bu eleştiri konusu mu?
E, çok çirkin bir adamdır.
Çok çirkin bir adamdır. Bu aşamadan sonrasını ben de izliyorum. Ha, şu an yeni izliyorum. Çok çirkin bir adamdır dedi lan. Dalga mı geçiyorsun lan sen? Kim lan bu? Kim lan bu fasulye? Tipe bak.
E, aşırı e, hedonist bir adamdır. Kendisinden
Hedonist mi? Sokrat mı hedonist?
sonra hedonizm oturacak ama kendisinden zaten öykünülerek yapılıyor ve bir filozof falan
Kendisinden öykünülerek mi yapılıyor hedonizm? Ulan hedonizm dediğin şey Sokrat'ın talebelerinin talebeleri olan, yani kendi talebesi de var ve dışlanan, kendi talebeleri tarafından bile dışlanan, sen ne bilirsin hedonizmi? Sokrat'la ne ilgisi var hedonizmin? Sokrat'ın öğrencileriyle ne ilgisi var hedonizmin? O zaman senin mantığına göre çilecilik de Sokrat'tan çıktı. Demek ki Sokrat çileci bir insandı. Hep çile çekti hayatında. Senin şu küçük beynine göre bu söylediğime hayır diyemezsin şu an. Çünkü aynı senin gibi mantık yürüttüm şu an. Çilecilik de Sokrat'tan çıktı o zaman. Arkadaşlar bu adamlar bunu bilmiyorum, bu kadar aptal değillerdir ya. Yani bilerek yapıyorlardır. Başka üç kağıtlar vardır arkada bence ya. Bu kadar olamaz çünkü.
da değildir. Herhangi bir yazılı metin ortaya koymamıştır. Aktarılan herhangi bir şifai eseri falan yoktur. Ne e, düz yazı ne e, işte manzum hiçbir şey yoktur.
Ma- Manzum zaten nasıl olacak? <laughs> Doğru, evet.
Hayatı boyunca işbirliği yapmıştır. E, güçlüden yana olmuştur. Her
Hayatı boyunca güçlüden yana olmuştur mu?
Kendisini anlatıyor herhalde şu an. Bilmiyorum bu arkadaş neci. Yani çok da ciddiye almıyorum. Şimdi bu yayını yapacağım. Böyle e, gençler falan zehirlenmesin diye yapıyorum arkadaşlar. E, bilmiyorum. Bu arkadaş normal biri değil. Ben size söyleyeyim. Yani diğerleri gibi bu da. Sofistliği kasıtlı yapanlardan ama iyi yapamamış. Yani çok patlak veriyor bu. Diğerleri kadar iyi böyle e, salak kandıram, kandırıcı bir hani retorikte olmadığı için bu çok açık vermiş. Dur bakayım.
Devrin adamı olmuş da karaktersiz bir adamdır.
Sensin karaktersiz. Sensin karaktersiz. Aynaya bakıyorsun şu an. Çapsız. Sen kim, Sokrat kim? Senin gibi bin tane insan gelse, yaşasa, yaşamasa ne önemi var? Senin gibi bir milyon insan olsa ne önemi var? on milyon insan olsa ne önemi var? Koskoca Sokrat'ın yanında sen kimsin ya? Çapsız. Sokrat'ın neyini anladın da neyini konuşuyorsun?
Sokrat e, Batı dünyasında e, tekrar keşfedildiğinde, yani Orta Çağ daha çok dedim ya Hristiyan aleminde ve İslam dünyasında keşfedilmesinin sebebi a politeist bir yapıya
Hristiyan alemi diyor ya. Orta Çağ'da yani sekizinci yüzyıl hareketlerinden alırsın İslam, önce İslam'ı koyarsın oraya. Bu, bu bir derdi var bunun. Dur bu, bu çünkü bu kadar ya bu kadar yanlış bilgi mümkün değil. Dur bakayım ne diyecek.
karşı mı çıkıyor diye cahilce zannedilmiştir. Çünkü çok eski metin yok. Monoteist birisi mi zannedilmiştir? Halbuki alakası yok. Bir de e, ne denir ona? E, bu demon oradan zaten geliyor. E, damoniumum. Yani oradaki kastı hür
Damonyum ne lan? Kimyasal yeni bir element mi bulundu? Damonyum.
irade ve içinden gelen e, yaşama zevki. Yani içimden benim e, zina yapmak geliyor. İçimden benim içki yapmak, içki,
Bunları yapamadığın için de Sokrat'a falan mı sarıyorsun oğlum? Yani Sokrat, <laughs> sen kim, Sokrat kim ya? Şaka bu ya.
içki içmek geliyor. İçimden benim çalışmak gelmiyor. İçimden benim e, karımı ve işte üç çocuğu var, karısı var. Hiç sevmez karısı bunu.
Hangi karısı? Hangisi? Biliyor musun sen Sokrat'ın hayatını? Hangisinden bahsediyorsun? Ksantip'ten bahsediyorsun. Cahillik. Şu bakışa bak ya.
E, bu iş yapmak gelmiyor.
Hiç sevmez karısı onu diyor. O yüzden mi salya sümük ağlıyor? Sokrat'ıma bir şey olacak diye.
Karımın işte çocuğumun rızkını burada gidip bu adamlarla yemek geliyor. İşte eşcinsel ilişkiden tutun aklınıza gelebilecek her türlü dekadans şey de var.
Oo, direkt üç kağıdı da geçti artık. İftiralara falan başladı. Sokrat eşcinsellikle hiçbir alakası yoktur. Tamam mı? Adam gibi git. Adam gibi öğren. Ya da git adam gibi yayınları izle, adam gibi öğren. Böyle ağzınla bokla konuşma. Beni sinir etme ha. Duydun mu?
Sen eşcinsel olabilirsin. Bilemem. Bu senin sorunun. Sokrat değildi. Tamam. Aksi yönde iddian, kaynağın varsa, varsa geçerli bir kaynağın çıkar. Ben senin göstereceğin kaynakları yiyip yutmuşum, tekrar yiyip tekrar yutmuşum. Öyle bir kaynak yok. Anladın? Senin gibi çok sofist tokatladım ben. Ha, sen eşcinsel misin bilemem. Bilemem. İhtimal var. Ama Sokrat'ta yok.
Ama o dönemde Yunan şehir devletlerinde de olan bir şey ama bu kadarı yok. Ve bu da eleştirilen de bir şey. E, yer yer. Kimi oratör ve retor, e, retorikçi tarafından eleştirilen. Yani demokrasi olduğu için oratörler, retorikçiler çok. E, demokrasi biraz öyle bir şey. Kitleleri doğrudan demokrasi olduğu için çekmeye çalışıyorsun. Politik parti, politik hizip yerine oratörler daha önemli. E, bunları çekmeye e, işte çalıştıkları e, bir dönem içerisinde bunun dışında söylem geliştiren bir hedonist bir adam var. Bu adam kendini haklı çıkartabilmek, kimse ona karışmasın, işte bizim Sinoplu Diyojen'le karıştırmasının sebebi de o. Çünkü çok uzun bir zaman zarfı yok. iki üç nesil diyebiliriz. Hatta iki nesil diyebiliriz. Hani gölge etme başka ihsan istemez diyor ya, o, o bambaşka bir adam Sinoplu Diyojen. Ee, Büyük İskender'i
Sinoplu Diyojen de Sokrat'ın talebesi. Talebesi.
söylüyor hatta. Fıçının içinde yaşıyor. Bu da e, şey gibi düşünün, sarhoşlar gibi düşünün. Nasıl sarhoşun üstü başı temiz olur mu? Olmaz. Bu münzevi bir hayat yaşadığı için, kendisini dünyevi hayattan çektiği için, uhreviyata yönlendiği için değil, gününü gün ettiği için hiçbir şey yok. Çaput içerisinde yaşayan bir adam yani. Bir tane e, işte bir e, kıyafeti var, başka da yok.
Yani şimdi bu ne demek oluyor? Bu, ne, bu eleştiri konusu. Tamam, adam öyle yaşamayı tercih ediyor. Ben köpek gibi yaşayacağım diyor. Biz diyor zaten köpeğiz diyor. Doğal yaşayacağım ben diyor işte. Ne bileyim çıplak ayakla ben basacağım toprağa. Ayakkabı giymeyeceğim diyor. Maddiyatı reddediyorum diyor. Yani bu bir felsefe. E, beğenirsin beğenmezsin yani. Hani çok bu neyini yani? Gizlenen felsefe falan nerede? Ben hala bir şey arıyorum. Ya üç kağıt yaptın ya iftira attın. Hani gizlenen bilinmeyen bir şey söyleyecekmiş ya, dur bakayım.
E, banyo yapmaz, e, temizlenmez, aşırı çirkin bir adam. Karısını
<laughs> Banyo yapmaz, evlenmez, aşırı çirkin bir adam. Bak, bak, bak.
çocuktan illallah ettiği bir adam.
Karısının çocuklarının illallah ettiği bir adam. Bak, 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 dikkat et.
Talebeleri biraz onu farklı da anlattırıyor. Ona atfen, aslında ona ait olmayan, çoğu da kendi fikirleri ve çevredeki makul fikirleri Xenophon ve e, Eflatun, Platon ortaya koyuyor ki Sokrat'ın savunması filan bunların aktarılması da o şekilde oluyor. Bunun hiçbir e, Eseri yok. Bu bir ekol kurmuyor. Bu bir e, skolastik düşünce filan e, sonraki dönemde çok meşhur olacak. Hep herkes söylüyor skolastik. Hiç öyle bir şey yok. İşte Epikürosçuluk gibi daha sonra hedonizm olacak diyoruz ya. Yani böyle bir akademi kurma, böyle bir şey yok. Bunlar Eflatun'la, Platon'la beraber başlayan Türkçesi ya da işte e, Yunancasını söyleyelim. Bir ekol. Bunların hiçbiri bu adamda yok. Bir kere bunları bilin. Peki bu adam niye bu kadar çok önemseniyor? İki sebeple. Bir iki sebeple. Birincisi e, tümevarımı sistemli bir şekilde kullanıyor. Yani tümevarımı da niye kullanıyor? İşte e, didaktik bir anlatıya karşı olduğu için, tümden gelimci olduğu için ya da işte şeyleri yıkmaya çalıştığı için, müesses nizamı yıkmaya çalıştığı için değil. Atina savaşı kazanacak olsa müesses nizamın köpeği. Atina'nın savaşı kaybettiğini görünce Sparta'nın köpeği oluyor. Peloponnes e, savaşlarının neticesinde e, demokrasiyi yıkıp yerine getirilen
Sen sen kendinden bahsediyorsun herhalde. Sokrates her zaman e, delikanlı yaşadı ve delikanlı öldü. Zaten böyle adamlara herhalde on, zaten ondan saldırıyorsunuz. Sen, sen ne ayaksın lan? Fiyonk makarna. Tipe bak.
oligarşik düzenin köpeği oluyor. Ve e, Tiranlar döneminin önemli bir şakşakçısı oluyor. E, otuz Tiran dönemi diye geçer.
Ulan otuz tiran dediğin zaten Kritiaslar, kendi öğrencisi var zaten lider orada. Kendi öğrencisi tehdit ediyor. Hocam seni severim ama diyor dikkat et. Karışma bu siyaset işlerine diyor. Şu felsefeni falan da diyor çok fazla şey yapma. Bize diyor zarar veriyorsun. Bak diyor hocam diyor ölürsün diyor hocam diyor. Bu adamı ne İsa seviyor ne Musa. Ne İsa'ya yararıyor ne Musa'ya. Çünkü her zaman doğru bildiğini yapıyor bu adam. Felsefenin peşinden gidiyor. Sen niye tam tersini anlatıyorsun lan? Profilinde şimdi mesaj geldi. Profilinde demagog yazıyormuş. Dalga mı geçiyorsun lan sen? Tipleme mi yapıyorsun oğlum yani? Demagog yazmış profiline. Demagog sen ne öğütüyorsun?
Yani o kadar mide bulandırıcı şeyler yapıyor ki el alemin karısına, kızına, malına, mülküne,
Ne?
şerefine, izzetine, nefsine, toprağına filan her şeyine göz koyuyor ve el koydurtuyor. İnsanlara astırtıyor. Jurnalleme yapıyor. Neler neler.
Kim? Ne diyor lan bu düdük makarnası?
Yani Sokrat'ın rezilliği bitmez burada anlatmakla. Saklanmasının sebebi bu işte. Başka da bir şey değil. Sonrasında bu aydınlanmacı, cart curt bilmem ne tarih işte bir daha keşfetmeye başlayınca işte Rönesans, Reform falan filan hareketlerinde geçmişte böyle bir e, sac ayağı bulunmaya çalışıyor. O sac ayaklarından bir tanesi de Sokrat'ın e, tümevarımı olarak düşüyor. Şimdi tümevarım niye önemli gibi görüyor işte Kantlar, şunlar bunlar.
İşte diyorlar ki bize dayatılan hakikati kabul etmeyelim. Çünkü bu hakikat değil, bu onların arzuladığı, bilmemiz gereken algı. Sonra bunu işte cave alegori, işte mağara alegorisi üzerinden de biraz işleyecek. Biz nasıl yapalım? Biz kendimiz elimizdeki verilerle sorgulayalım ve kendi yani tümümüzü bulalım. Gerçek hakikat olan güya tüme varalım. Şimdi bunu niye yapıyor? Bir felsefe, felsefe, filozofik bir çalışmadan ötürü mü? Değil. Mesela adama diyorlar ki kalk çalış lan diyorlar hayvan. O da diyor ki ben öyle mi diyor. Sen çalışma hakkında ne biliyorsun diyor. Şimdi bak bu adam böyle bir göt büyüten bir adam, tamam. Açık ve net
Arkadaşlar ben devam etmeyeceğim. Şu an bu kaydı niye açtım, bu yayını niye açtım? Gerek yokmuş ama muhtemelen bu bu fiyonk makarnası bu zehirli fikirlerini böyle e, fikirlerini derken bir fikir de değil bu, bu sıçmak yani. Yani bildiğin sıçkılarını böyle sağda solda anlatırsa bu yayın kayıtta dursun. Resmini de koyacağım bu fiyonk makarnasının. İnsanlar görsün nasıl bir üç kağıt iftira yaptığını. Video başlığına sözde işte, işte saklı gizli felsefe gerçekleri falan. Tamamı yalan dolan iftira. Sen Sokrat'ın felsefesinin F'sini biliyorsan diyeceğim de. Zaten adam demagog yazmış profiline. Yani zaten muhtemelen onun istediği bir şey yapıyorum ben şu an. Şeyler gibi işte. Bu sofistler var ya, bir de onların şakşakçıları. Bu işte veletler falan var ya son dönemde. Tokatladık ya onları. Bu en son Elazığlı velet vardı falan. Ondan önce şey vardı. İslamcı velet vardı bir tane. Bilmiyorum ben, bunlara reklam yapıyoruz biz ya resmen. Yani resmen prim kasıyorlar. Resmen bizden prim kasıyorlar. Neyse, prim kassınlar, önemli değil. Yani bir insanın suratına bakıp sövüyorum. Utanmıyorsa, anasına babasına, kendi şerefine saygısı yoksa bırak primini kassın. Ne diyeyim yani?